Evet arkadaşlar, merhaba. Bakın yeni ayakkabı mağazamı açtım. Şunları şöyle düzelteyim de. He. Ay. Hı. Şimdi arkadaşlar mağazamı açıyorum. Ayakkabıya gelin, ayakkabıya gelin.
Hoş geldin.
<gasps> Buyurun, hoş geldiniz İdil Hanım. Sizi çok özledik. Neredesiniz siz? Bakın yeni mağazamız açıldı.
Ben de bölgemi getirmiştim.
Hoş geldiniz bebekler. Size göre de ayakkabılar var.
Annesi de geldi ama kucağıma
<laughs> Buyurun, hangi ayakkabıyı istersiniz?
Bir sürü, benim param bir sürü var.
Çok mu param var? Hmm, tamam.
Evet. Şu kutuyu aldım.
Peki. Kutulara tabii ki alırken kutuya koyup veriyoruz size.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyurun deneyin. Ne istiyorsunuz? Mağaza sizin.
Anne bir tane şunlardan dene,
Deneyin hanımefendi. Ben anne miyim hanımefendi?
bir deneyebilir miyim şunların?
Hı hı. Tabii ki deneyebilirsiniz.
Şunu deneyeyim bir dur.
Buyurun. Yavaş yavaş.
Hı?
He.
Artık
Oo, güzel, güzel bot. Ayağınıza oldu mu?
Ay,
Ay düştü.
ay, bunu
Heh, ters giydin. <laughs> Niloya ters giydin Niloya. He.
batayım. Kayın.
Oldu, güzel oldu hanımefendi. Hanımefendi nereye? Parasını ödemediniz. Hanımefendi parasını ödeme. Ah, ay resmen soyuldum. Ah. Çantasını buradan attı, çantası boş. Hanımefendi niye beni korkutuyorsunuz ya? Çaldınız gittiniz zannettim. Of, ben de diyorum ki bu kadın niye çaldı gitti. Ama çantanızda para yok. Neyle ödeyeceksiniz bunun parasını?
Var.
Var mı? Hani nerede, ben görmedim.
Anne şakalıktan payı almak.
Ha tamam, şakacıktan var. Tamam hanımefendi, bu iki yüz lira. Alıyorsanız kutusuna koyacağım.
Tamam ayıyorum. Bebek bu benim. Bebek yerine de küçük gelsin.
Tamam. Bebeklerine küçük lazım tabii. Ee, küçüklerden şöyle ışıklı ayakkabımız var.
Bir tane de şu küçük anne istiyorum.
Ay keşke o küçük ayakkabı dolabını getirseydik İdil ya. Unuttun değil mi onu? Tüh. Neyse onunla bir dahakine oynarız. O zaman bence bebeklerini alma, bebek ayakkabılarını getirelim. Şimdi sen kendine alışveriş yap bence. Başka hangi ayakkabı istersiniz İdil Hanım?
Bir tane su ayakkabı istiyor.
Tabii ayağınızda denemek ister misiniz? O
Bir şey diyorum, su bebek su Su, su sıkı.
O ayakkabı ışıklıdır hanımefendi. Of, biraz pahalı bir ayakkabı.
Payı var benim payım.
Paranız var mı? beş yüz lira o ayakkabı.
Tamam.
Bu ayakkabı da iki yüz değilmiş. Yanlış söylemişim. O da beş yüz liraymış. İkisi bin lira yapıyor. Bir milyarınız var mı?
Bir tane de bir de var.
Hiç.
Şunu,
O da dört yüz lira. Mor babetler. O kime?
şunu istiyor.
Wow, mor poniye. Çok güzel olur hanımefendi.
Bu da iki yüzünden.
Hı. dört yüz o.
Doksan.
Tamam.
Desmayabiliriz.
Tabii. Onu kime alacaksınız?
Bu da erkek.
Ayıcığa. Wow, süper. O da üç yüz elli lira.
Dur bir tane daha istiyorum.
Tamam.
Su da kız için.
Güzel, Barbie için. O da iki yüz elli lira.
İki suyum da var.
Hı hı.
Bunları sonra paketlemiş ki.
Olur, sonra paketleriz.
Suda eski ayakkabı. Çok var benim hayat. Var var.
Hmm. O kimin peki?
Hmm. Hepsini, hepsini istiyorum. Bu da senin.
Hepsi mi? Hepsi bir üç bin lira yapar. Tamam, siz üç milyar verin bana, ben hepsini kutu, kutularına koyayım.
Ya hanımefendi hepsini ma ödüğünde, ödüğünde para istiyorum. Hanımefendi siz dalga mı geçtiniz? Bu sonra ödüğünde para vereyim.
Tamam, verin parayı.
Ya ödeyin de.
E ödeyin.
Ya bunları ödeyin de şunları da alacağız. Kutuya koyduk gitti.
İyi, tamam, bekliyorum.
Sonra da bir
Hanımefendi, hepsini niye yere diziyorsunuz?
çünkü hanımefendi çok var.
Hmm, tamam. Ama böyle olmaz ki ya. Onun ayakkabı kirli, onu halıya koyamazsınız hanımefendi. O satılmıyor, benim ayakkabılarım.
Hayır o benim.
Tamam, senin ayakkabıların satılmıyor.
Ben kulağımda taşıyım.
Poşete koymam gerek. Poşet de ücretli hanımefendi.
Anne bak.
Hepsi kutuya sığmıyor çünkü.
Suya çok kutu var.
Çok kutu yok hanımefendi. Beş tane kutu var.
Beş tane kutuya sığar. Hı. Hanımefendi beş tane kutuya sığar. Dalga mı geçiyorsunuz?
Hanımefendi, ben sizinle niye dalga geçeyim? Aa, satmıyorum kardeşim. Hadi çıkın mağazamdan, hadi.
Şunları da yiyoruz hanımefendi.
Hanımefendi, onları satmıyorum.
Satıyorsun çok güzel.
Dükkan kapandı, hadi gidin.
Hayır.
İstemiyorum sizin paranızı da.
Tamam.
O zaman benimle kavga etmeyin.
Tamam.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Çok sayma.
Tamam, bırakın onları. Diğerlerini alın. Bakın bu hiç kullanılmamış. Yeni. Çok güzel terlik.
Hafızlık kullanıyor.
Bakayım. otuz numara size oluyor mu?
Ben de olmuyor, bana olmuyor.
Onu büyüyünce giyersiniz o zaman.
Kayayı da oynuyor.
Bakayım buna. Bu da kullanılmış ama küçük bebeğinize olur.
Kay. Hayır, bu anne için.
O değil, şu şu.
Anne için.
Bu anne için mi?
Hayır. Bunlar hanımefendi.
Ay çocuk. <laughs> Pardon, çocukların üstüne <laughs> Pardon, çocukların üstüne oturmuşum da. Affedersiniz.
Bir de şuna gel.
Hadi hepsini, ah, ayağımı vurdum. Hepsini kutularına koyalım, satalım size. Buyurun.
Şuna durun.
Hı-hı.
Çok güzel, çok güzel.
Hanımefendi tamam, orada kalsın, kutuya koyalım. Çünkü kirli bir ayakkabı o. Temiz değil.
Yarın ayayım onları da, tamam mı?
Olur hanımefendiciğim. Hadi buyurun. Buyurun kutulara koyalım. Hepsi üç milyar efendim.
Bunu ayağıma giydim.
Parasını alayım. Hanımefendi para.
Şakacıktan verdim.
Aa, şakacıktan mı?
Ay!
Bu ne? Bu ne?
Ya hanımefendi.
Hanımefendi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Ya anne!
Başka bir şey var. Çocuklarım benim olsun. Olur mu? Küstü. O zaman şöyle yapalım. Gel gel. Başka bir fikir geldi aklıma.
Ne?
Hmm, sen bana şakacıktan ver. Gel. Küsme gel. Çantayı atıp bir daha gitme, tamam mı?
Tamam.
Alayım parasını hanımefendi. Hadi hanımefendi onları bırakın. Para. Bekliyorum. Para. Kız parasını versene. Hanımefendi parasını versenize hanımefendi.
Tamam anne.
Almıyor musun? Vazgeçti bu ayakkabılardan. Ben şimdi kime satacağım bunları? Küstü bana. Tamam tamam hanımefendi tamam. Alın hepsini, gelin kolilerine kutularına koyalım, olur mu?
Hadi. Ben bunu giderken giydim.
Olur hanımefendiciğim. Teşekkür ederim.
Şimdi giyeceğiz.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. İdil parasını şakacıktan verdi. O ayakkabılarını alıyor gidiyor. Hoşçakalın.